Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Ziraat Mobilimizden Ziraat Borsa hesabımızdaki paramızı nasıl banka hesabımıza çekebiliriz bunu göstereceğim. Yani Ziraat borsamızdaki paramızı Ziraat Mobilimizdeki vadesiz hesabımıza çekeceğiz ve kullanabileceğiz bu parayı arkadaşlar. Uygulamalı şekilde şimdi gösteriyorum ama burada önemli bir detay var. Bazı arkadaşlarımız parayı çekemiyor. Neden çekemediklerini anlatacağım. Bunun bir nedeni var arkadaşlar. Videonun sonunda onu da anlatacağım. Hemen sağ alt köşede menüye basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan hemen sonra bakın yatırım ve borsa işlemleri seçeneğim var. Yatırım ve borsa işlemlerine giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan hemen sonra arkadaşlar bakın 4. sırada borsa işlemleri ziraat yatırım seçeneğimiz var. Buraya giriyoruz. Buraya girdikten sonra arkadaşlar borsa hesabımızdan paramızı çekeceğimiz için hemen bakın borsa hesabından para çek seçeneğimiz var. Hemen borsa hesabından para çeke basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar biz borsa hesabımızdaki parayı hangi vadesiz hesabımıza aktaracağız onu seçiyoruz. Örneğin ben en üstteki vadesiz hesabıma aktaracağım. Hemen en üstteki vadesiz hesabıma basıyorum. Bastıktan hemen sonra arkadaşlar bakın Ziraat borsa hesabımdaki çekebileceğim miktar görünüyor. Şu an ben 17.631 TL'mi çekebiliyorum arkadaşlar. Ancak bakın bazı arkadaşlarımız mesela 2000 TL'si var borsa hesabında. Diyor ki ben buraya girdiğimde o 2000 TL gözükmüyor, ben çekemiyorum. Arkadaşlar onun nedeni siz örneğin halka arza katıldınız, bir hisse sattınız veya halka arzsız normal hisse alıp sattınız. Siz hisseyi sattıktan sonra arkadaşlar 2 iş günü içerisinde paranızı çekemezsiniz. Paranız bloke olur. Anladınız mı? 2 iş günü geçtikten sonra paranız burada gözükmeye başlar ve artık çekebilir hale gelir. Anladınız mı arkadaşlar? Onun için paranızı çekemiyorsunuz. Hemen ben bu yatırım hesabımın üzerine basıyorum. Bastıktan hemen sonra arkadaşlar bakın bana ne kadar çekmek istediğimi soruyor. Örneğin ben bu hesabımdan 200 TL çekeyim arkadaşlar. 200 TL yazıyorum buraya. Devam yapıyorum. Devam yaptığımda açıklama istiyor. Ama bunu doldurmasanız da olur. Mesela ben hiç açıklama yazmıyorum. Hemen buradan da tekrar devam yapıyorum. Devam yaptıktan sonra arkadaşlar bakın bana yaptığım işlemin özetini gösteriyor. Nereden nereye para aktarılacak onu gösteriyor. Bakın 200 TL çekiyorum. Hemen en aşağıdan onaylaya basıyorum. Onayla dedikten sonra arkadaşlar bakın paramı başarıyla borsa hesabımdan vadesiz hesabıma çektim. Hemen ana sayfaya dön diyorum. Dön dedikten sonra arkadaşlar gördüğünüz videonun başında hesabımda 33 TL vardı. Bakın 233 TL oldu. Yani paramı başarıyla çektim. Siz de bu şekilde Ziraat Borsa hesabınızdan para çekebilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.